Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kelime oyununa devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şu kelimeyi bulamamıştık. Sizlerin yardımıyla fire olduğunu öğrendik. Teşekkür ederiz yardım. Yeni bir bölüme geçtik. Burada bir kelebek var gördüğünüz gibi. Kelebeği bulmamız lazım. Kelebeğin üzerine denk gelecek kelimeyi bulmamız lazım. Nasıl bulabiliriz? Ne olabilir? 4 harfli. Kapı olabilir. Ama başka şey de olabilir. Önce en uzunu bulsak acaba 2, 4, 6 harfli en uzunu. Kapıcı. Burası kapıcı ise bulamıyoruz ki yani. Kapıyı deneyelim mi? Ne dersiniz? Başka da 4 harfli benim aklıma gelmiyor. Deneyeceğiz şansımızı. Evet. Çok iyi oldu. Kapı varsa kap vardır. Öyle değil mi? Ve her zaman tersi de olma ihtimali var. Ama yok şu an. Kep ve onun tersi olan pek. İyi gidiyor. Cep olabilir mi? Cep de oldu. Evet, demin kapıcıyı zaten bulmuştuk. Burası ne olabilir? Ne olabilir? Aa, acı. Acı yaptık mı? Yapamışız ama oraya olmuyor. Acı. Acılı olmaz. Akıcı. Akıcı olabilir. Evet. Zor bölümden devam ediyoruz. Bu bölüm zormuş. Öyle dedi. Pek zor gibi görünmüyor. Bal olabilir. Bal olursa A alt. Evet, onu da bulduk. Zaten bazı harfler çıkmış. Altı olabilir mi? Altı da olabilir. Altı oluyorsa atlı. Atıl olabilir mi acaba? Batı yaptık mı? Yapmamışız. Burası batıldır o zaman. Zor bölüm dedikleri kolay çıktı. Şimdi burada bize bazı harfler verdi. Ne bulabiliriz buradan? Gem. Ama çıkmadı. Ser olabilir mi? Oldu. O zaman sur olur. Onun tersini yaparız. Rus. Rum. Başka ne olabilir? S harfiyle başlıyor genelde galiba. Serum. Serum. Son sure. Umre. Burası ne acaba? Bu ne olabilir? Zor bir kelimeyle karşılaştık. İki harfi çıkmış ama baş harfini sessiz olarak düşünürsek E de olduğuna göre ikinci harfi mutlaka U olmalı diye düşünüyorum. Sur, surme, surge. Çok zor galiba. Bu deminkinden daha zormuş. Mola vermek zorundayız. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Sonra devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.